Yemeğe hazır.
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu mezunuyum. Yüksek lisansımı da Muğla Üniversitesi Sıtkı Koçman'da yaptım. Vallahi bu işe dayımın vasıtasıyla girdim. Niye girdim derseniz de maddi sıkıntı yaşadım. Bir de çok düşük maaş veriyorlardı bize. Evli bir çocuk babasıyım aynı zamanda. Geçimimi de sağlamak için ticarete atılmam lazımdı. Sağ olsun dayım da ön ayak oldu bana. Şimdi bu işle uğraşıyorum. Vallahi 3. kademe jimnastik antrenörüyüm. Üniversiteler arası 5 yıl Türkiye şampiyonluğu falan da var. Ama tabii atanma şu dönemde çok daha zor oldu. YDS puanına geçtim ama iki sınavda üst üste girmeme rağmen ALES'i geçemiyorum. <laughs> Öyle bir sıkıntı da var. İnşallah geçip, ya geçmeden de şu an meslek yüksek okullarına da atanabilirim aslında da. Ya devlet büyüklerinden de aslında gerçekten de yardım bekliyorum yani. Öğretim görevlisi olarak atanmayı bekliyorum yani. Bir yıldan beri bu işi yapıyorum. Ailemin geçimini de bununla sağlıyorum yani. Geçimimi sağlayamadım. Bir tane de çocuğum var. Bir bez sadece 50 TL yani. Maması 70 lira. Bunun yükün altından kalkamadık. Eşim de çalışmıyor. Bu arada en önemlisi eşim de beden eğitimi, Celal Bayar mezunu. Eşim hamile ve hastayken bizi işten çıkardılar. Yani eşimi işten çıkardılar. Ben CİMER'e dahi yazı yazdım bu konuyla alakalı. Vallahi yüzümüze gülüp arkamızdan da bir nevi iş çevirdiler yani. Yani ben hatta Sayın Cumhurbaşkanı'na da buradan seslenmek istiyorum. Hamile bir ve raporlu bir insan nasıl işten çıkarılır yani? Hala onun da sorusunu bulamadık. Gerekli incelemeler yapıp size geri dönülecektir dedi. Yapacak bir şey de yok yani. Ben de o yüzden asgari ücretle geçinemediğim için mecburen bu işe girdim. Yani dayım zaten polislikten emekli olduktan sonra 8-10 yıldır bu iş yapıyor. Her defasında da söyledi aslında. Rahmetli babam da hep derdi. Oğlum ticaretle uğraş, ticaretle uğraş diye. Şimdi vallahi ticaretle uğraşıyorum. Bir yandan da ALES'e çalışıyorum. Burada saat 10.30-11 gibi geliyorum. İşte akşam pilavım kaçta biterse bazen 8'e 9'a kadar da uzayabiliyor tabii ki de. Allah piyasa yani gelin hala 3 kilo pilavın yarısı duruyordur yani. Ama hamdolsun tabii ki de. Yine de Allah'a çok şükür. Yani normal asgari ücretten daha iyi. En azından şu an burada karışan yok. Kimseye hesap vermiyorum. Bir de zaten ben 12 sene turizmde çalıştım. Amili, kürek amili takım masörlüğünü daha iyi yaptım. Ha, turizmde neden çalışmıyorsun derseniz çocuk var, evliyim, eşim burada. Kime bırakıp gideceğim? Burada da İzmir'de turizm sıkıntılı.
O yüzden böyle bir işe atıldım yani. Pilavı evde eşimle birlikte yapıyorum. Önceden ablam ve eşim yapıyordu. Şimdi artık ben öğrendim tamamen. Ben yapıyorum. Akşam da pilavım kaçta giderse o saatte eve gidiyorum yani.